Herkese merhabalar. Sizlere az önce görmüş olduğunuz projeyi assembly dilinde nasıl kodlayabileceğimizi anlatacağım. Öncelikle az önceki projenin bir devre şemasını görelim. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tane butonumuz 10K ile pull down direnciyle, 10K'lık bir pull down direnciyle toprağa bağlanmış durumda. 4 tane LED'imiz de Arduino'nun 8, 9, 10 ve 11. pinine bağlanmış durumda. Tabi Arduino'nun üzerindeki bu pinler Atmega 328P'nin üzerinde, Atmega 328P'nin üzerindeki port B'nin 0, 1, 2 ve 3. pinleri olarak bulunmakta. Aynı zamanda 12. pinde tabii ki port B'nin 4. pini. Hemen koda geçelim. Burada görmüş olduğunuz initialize subroutine'i normalde çok gerekli olmasa da restart yapmak istediğiniz zaman bazı durumlarda hayati öneme sahip. Hemen altında load indirect komutuyla R16 register'ına 8 bitlik bu sayıyı yerleştirilmiş. Bunun nedeni aslında bir sonraki satırda DDRB yani şeyin Atmega 328P'nin B portunun ayarlanmasını sağlayan bir satır. Bu satırda gördüğünüz gibi R16 değeri Data Direct Register B olarak geçen bu register'ın içerisine yerleştirilmekte out komutuyla. Out komutu bizim Atmega 328P yani Atmega AVR ailesinde aslında input output register'larıyla işlem yapabilmemizi, yani işlem yapmamızı kolaylaştıran bir komut. Bu görmüş olduğunuz 1 1 1 0 1 1 1 1 sayısı aslında bu bir sayı teşkil etse de bizim için hangi sayı olduğunu pek bir önemi yok. Bizim için önemli olan 1 ve 0'ların yeri. 1 olan yerler bizim için B portunu çıkış olarak ayarlayacak ve 0 olan yerlerde B portunu giriş olarak ayarlayacak. Gördüğünüz gibi 0, 1, 2, 3 ve 4. pinler çıkış olarak ayarlanmış ve 5. pin giriş olarak ayarlanmış. Son 3 pinin ne olarak ayarlandığını pek bir önemi olmadığı için onları da çıkış olarak ayarladık. Hemen ardından load indirect komutuyla R28 register'ına, 28. Register'a 0 değerinin atandığını görüyoruz. Bu aşağıda bizim çok işimize yarayacak. Aşağı tarafta anlatalım onu. Hemen ardından loop adlı subroutine'e geçiyoruz. Loop adlı subroutine sürekli dönecek bir while döngüsü gibi düşünülebilir. Aslında bu Arduino'nun içerisindeki void loop kısmında burayla birebir aynı işi yapmakta.
Burada görmüş olduğunuz load indirect komutuyla R30 register'ına 8 değerini atamışız. Bu 8 değerini atamamızın sebebi bizim projemizde ilk başta gördüğünüz gibi birer birer 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7'ye kadar saymakta. Sonra 8 olduğu zaman programımız sonlanıp 4. LED yanıp sönüp ardından program tekrar başlamakta. Bunun kontrolünü yapmak için 8 sayısını her loop'un başında R30 register'ın içine atıp ardından burada subtract işlemiyle, yani R30'dan R28'i çıkartıp yeniden R30'un içine yazma işlemiyle R30 register'ın içinde 8 olduğu için R28 register'ın içinde de 8 sayısı var mı yok mu bu kontrol ediliyor ve eğer varsa aşağı doğru gidiyor. Şurada hemen atlamadan şuraları da gösterelim. Clear bit input output komutuyla B portunun 4. pinini öncelikle bir temizliyoruz. Bunun nedeni bizim aşağıda hani butondan bir değer okuduktan sonra B portundaki 4. pin, yani değer okuduğumuz pinin içinde bir değer kalmaması. Çok gerekli olup olmaması tartışılabileceği gibi yapılmasında fayda vardır. Ardından böyle wait adlı bir subroutine var. Bu subroutine burada pin B'nin, yani B portundaki pin 4'ün içinde eğer set, yani bir değeri varsa, eğer bir değeri varsa bu skip bit if set diye adlandırabileceğimiz bir komut. Yani eğer set edilmişse skip, yani geç. Eğer bu pin B'nin dördüncü bitinde, yani dördüncü pinde eğer biz bir değerini görüyorsak bu atlayacaktır. Yani alttaki komutu çalıştırmayacaktır. Ama eğer bir değeri yoksa ve sıfır değeri varsa rjump wait ile geri dönüp bir değeri olana kadar beklemesini sağlıyoruz burada. Yani biz butondan bir okuma yapana kadar tam olarak bu döngünün içerisinde sıkışıp kalacak. Ardından dördüncü pinde bir değerini okuduğumuz zaman bir aşağıdaki subtract indirect R28 eksi 1 demişiz. Burada neden subtract sub i komutunu kullandık da add i komutunu kullanmadık? Çünkü AVR'de böyle bir komut yok. Eğer isterseniz sub indirect komut olduğu için eklemek istediğiniz sayıyı eksi 1 şeklinde buraya yazabilirsiniz. Ben burada şu anda 28 sayısının arasında 1 sayısını ekledim. Yani 28 sayısından eksi 1'i çıkarmakla 28'e 1 eklemek arasında bir fark olmadığı için burada 28 sayısına 1 eklemiş olarak sayabiliriz. 28 register'ı bizim için neydi? İlk başta 0 olarak başlatılmış bir değişkendi.
Bu aslında count olarak da düşünebilir. Hani az önce dedik ya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye bizim devremiz saymakta. Bu saydığı şeyleri hangi register'ın içinde toplayacak? Tabii ki R28 register'ında toplayacak. Ardından burada açıklamıştım, bir daha açıklayayım. R30 register'ından R28 register'ını çıkartıp 0 mı değil mi gibisinden bir kontrol yapıyoruz. R30 register'ın içinde ilk başta 8 değeri olduğu için R28 değeri 28 register'ın içindeki değer 8 olana kadar burada 0 harici bir sayı oluşacak. Ama eğer biz R30 değeri 8 diye R28 değerimize 8 olursa birbirinden çıkarma yaptığımız zaman bizim 0 bayrağımız 1 olmuş olacak. Set edilmiş olacak. Ardından branch not equal komutuyla biz eğer 0 bayrağı 1 ise, bir önceki işlem sonucunda eğer 0 bayrağı 1'e set edilmişse here'a zıpla. Eğer not equal, pardon, tam tersi. Eğer 0 değilse, 0 bayrağı 0 ise, 0 bayrağı 1 değilse here'a zıpla. Eğer 0 bayrağı 1 ise, yani eğer R30'dan R28'i çıkardığımız zaman 0 değerini elde ediyorsak şuradaki işlemleri yapacak. Ama eğer yani normal şartlar altında 1, 2, 3, 4 veya eksi 1, eksi 2 herhangi bir sayısa, 0 harici bir sayısa R30 eksi R28 işleminin değeri, o zaman burada here denen subroutine'e gidecek. Branch not equal here dediğimiz için here denen subroutine'e gidecek. İsterseniz ilk başta here denen subroutine ve aşağısını açıklayalım. Ardından gelip burada eğer 0 değeri olursa, yani programımız 7'ye kadar saydı. Eğer 8 değerine ulaşırsa ne olacağını daha sonra bakalım. Burada here subroutine'inde R28 değişkenin içindeki değer port B register'ına aktarılıyor. Biz port B register'ına bir değer aktardığımız zaman bu Arduino'muzun üzerindeki pinlerden çıkış olarak B portunun üzerinde R28 çıkış olarak gösterilmiş olacak. Tabi R28'in içinde hangi değerler olacak? Biz şöyle ilk başta 0 olarak atadığımız için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Biz ilk başta 0 olarak atadığımız için ilk başta 0. Ardından şuradaki subtract, sub indirect R28 eksi 1'den sonra bu 1 olacak. Ardından 2 olacak. Ardından 3 olacak. Ardından 4 olacak. Bu şekilde ilk başta ben ilk başta projeyi gösterdiğim videoda gördüğünüz gibi böyle sırayla artacak.
Bu sırayla arttığı gibi R28 register'ın içine depolandığı için aynı zamanda out komutuyla port B register'ın da içine gidecek. Port B register'ın içine gittiğimiz zaman projenin videosunu izlediğiniz zaman göreceksiniz. Orada LED'ler 0, 1, 2, 1, 2 şeklinde, hani az önce gösterdiğim gibi 0, 0, 0 diye gösterdiğim gibi binary bir şekilde saymaya başlayacak. Ardından bu hani hangi sayıyı sayıyorsa yani binary bir şekilde port B'ye aktardığımız için binary bir şekilde LED'ler üzerinde gösterecek. Bu komut bu işe yarıyor. Ardından 3 tane delay 0,1 komutumuz var. Delay komutuna birazdan geleceğiz ama şöyle kabaca değinmek gerekirse 0,1 milisaniye bir delay veriyor. Pardon, 0,1 saniye, yani 1 milisaniye, takriben 1 değil 100 milisaniye bir delay veriyor. 3 tane koyduğumuz için de 300 milisaniye. Peki bu delay'leri koymamızın sebebi nedir? Bu delay'leri koymamızın sebebi biz butona basıp bıraktığımız zaman, yani ne kadar hızlı yapmaya çalışsak da arada çok az bir bekleme süresine ihtiyacımız var. Çünkü ardı ardına iki tane basmışız gibi anlayabilir. Biraz hızlı çalıştığı için işlemciler. Ardı ardına iki kere tuşa basılmış veya üç kere, belki de dört kere tuşa basılmış gibi algılayabileceği için küçük bir delay bırakmakta fayda var. O yüzden 300 milisaniyelik bir delay bırakılmış. Ardından rejump loop. Rejump loop ne demek? Şuradaki loop'a, yani en baştaki işlemleri yapmaya geri dönelim. Şurada bıraktığımız here'ın hemen üstündeki, yani şu branch not equal'ın altındaki şu kısmı, yani eğer bizim 28. Register'ımızın içindeki değerin 8 olduğu zaman, o 8 eksi 8 eşittir 0'dan buraya inecek demiştik ya. Bu olduğu zaman ne olacağını kısaca bir bakalım. Böyle bir durumda karşılaştığımız zaman branch not equal zıplayamayacağı için hemen bir aşağıdaki satıra inecek. Load indirect komutuyla R16 register'ına 0x00 hexadesimal değerini atamışız. Ondan sonra port B'nin içine bu değeri yeniden koymuşuz. Port B register'ın içine. Bu tüm ledleri kapat demek. Tüm ledleri kapat anlamına geliyor. Tüm ledleri kapattıktan sonra blink adlı subroutine'i çağırıyor. Ardından da blink subroutine'de birazdan bakalım. Ardından da init adlı subroutine'e yeniden atlıyor. Bu init ilk başta bahsettiğim gibi restart yapmayı sağlıyor. Init başa geldiği zaman bu sefer tüm portları zaten ayarlamıştı. Şu aslında en önemlisi R28 register'ın içindeki değeri 0 yapması. Bu 0 olduğu zaman tabii ki burada tekrar 0, 1, 2, 3 diye saymaya başlayacak.
Rejump loop da bunu ifade ediyor. Pardon, rejump loop demişim. Rejump init de bunu ifade ediyor. Peki blink dediğimiz şey ne? Delay dediğimiz şey ne? Onun dışında genel olarak tüm kodları açıklamış bulunmaktayız. Blink dediğimiz şey aslında videoyu da izlediğiniz için tekrar tekrar söylüyorum ama videoda da gördüğünüz gibi 7'ye kadar saydıktan sonra 8 olmadan, 8 olamayacağı için, LED olmadığı için 8 olduktan sonra tüm LED'ler sönüyor. Ardından 4. LED'imiz, şurada göstermiş olduğum 4. LED'imiz, 4. LED'imiz yanıp sönmeye başlıyor. Yanıp sönmeye başlıyor. Bu tabii ki hemen Blink subroutine'e gidersek bu aslında başlı başına bir proje olarak da adlandırılabilir. LED yakıp söndürme. Şöyle kısaca bahsetmek gerekirse ben LED'i 10 kere yanıp söndürmek istediğim için R31 register'ın içine 10 değerini atadım. Ardından <clears throat> burada gördüğünüz gibi R31 register'ını birer azaltıp birer azaltıp branch not equal komutuyla da kontrol ediyorum. Eğer 0 olursa branch not equal, yani branch not equal 0 değilse demek. 0 değilse again'e atla, eğer 0'sa da ret'e atlayıp return komutu. Bu return komutu aslında call komutuyla beraber çalışır. Relative call blink dediğimiz için bu return komutu çağrıldığı yere geri döner. Çağrıldığı yere geri döndükten sonra burada anlattığım gibi init'e atlayıp buradan program yeniden başlar tabii ki. Blink subroutine'ın altında 10 kere LED yakıp söndürme. LED yakıp söndürme olayı da şu şekilde. Şuradan şu 4 satırdan oluşuyor aslında. İlk başta set bit input output register. Yani tek bir biti set etmek istediğimiz zaman bu SBI ve CBI komutlarını kullanabiliriz. SBI set bit, CBI de clear bit olarak adlandırılır. SBI port B3, port B'nin 3. Bitini set et. Yani bir konumuna getir. Ardından 100 milisaniye delay verdikten sonra bu sefer clear bit, yani port B'nin 3. bitini bu sefer de 0 yap. 1 yap, 0 yap, 1 yap, 0 yap. 100 milisaniye aralıklarla 10 kere 1 ve 0 yapıp programı daha sonra return'le buradan çağrıldığı yere dönüp programı bitirecek. Peki bu kadar bahsettik. Delay komutu nedir? Delay komutu da birazcık aslında hesaplama isteyen bir şey ve aslında işlemcinin etrafındaki donanımlarla da alakalı. Kristal dediğimiz donanımla özellikle. Şimdi öncelikle koda şöyle bir kısaca bakalım. Burada delay 01 subroutine'i burada başlıyor. Ardından R16 register'ına 6 değerini atamışız. Bu 6 hesaplamayla elde ettiğimiz bir sayı. Onu birazdan göstereceğim. Sonra outer loop diye bir subroutine'imiz daha var. Outer loop subroutine'e geldiğimiz zaman R24 ve R25 register'larını temizlemişiz. Ardından delay loop demişiz. Delay loop demişiz. Delay loop Gördüğünüz gibi add indirect word. Add indirect word dediğimize göre buradaki aslında R24 register'ı tek başına değil. Gördüğünüz gibi burada R24 ve R25'i temizledik. Aslında akla gelen ilk soru neden R24 ve R25, R25 kullanılmamasına rağmen? Çünkü aslında R24 ve R25 bir word, yani kelimeyi temsil ediyor. Bir word dediğimiz şey 2 byte'dan oluşur ve her byte 8 bit'ten oluştuğu için bir register'la biz bir word'u tanımlayamayız. Bir register ancak bir byte içinde tutabilir. Eğer biz bir word tutmak istiyorsak içinde 2 byte, 2 byte'lık bir alana ihtiyacımız var. 2 byte'lık bir alan içinde R24 ve R25 register'ını tercih etmişiz. Peki neden biz word kullanmak istiyoruz? Çünkü bir word kullanırsak word dediğimiz şey 2 byte olduğu için 2 üzeri, yani 2 byte demek 16 bit demek. 16 bitlik bir register içerisinde, bir hafıza içerisinde 2 üzeri 16. Sayıya kadar bir sayı tutabilirsiniz. 2 üzeri 16 da 65.536 değerini gösterir. Eğer biz burada sadece bir register kullanmış olsaydık bizim gidebileceğimiz en fazla 2 üzeri 8 olurdu. 2 üzeri 8 de bildiğiniz gibi hani 65.536 değil, 2 üzeri 6, hemen onu hesaplayalım. Şuradan. Gördüğünüz gibi eğer bizim 8 bitlik bir register'ımız olsaydı çıkabileceğimiz maksimum sayı 255 olacaktı. Tabii 8 bit 2 üzeri 8'den 256 ve 8 bitlik bir sayı en fazla 255'e kadar sayabilir. Sıfırı da dahil olduğu için. Bu sebepten dolayı biz eğer word kullanırsak 65.000, eğer tek bir register kullanırsak 255. Nereden nereye? Bu yüzden bir word kullanmayı tercih ettik. Ve word her seferinde bir arttırılıyor, bir arttırılıyor, bir arttırılıyor. Word'ün bir arttırılıp, bir arttırılıp, bir arttırılıp sürekli işlemesi, yani bir arttırılıyor, branch not equal delay loop diyor. Bir arttıktan sonra bakıyor. Eğer bizim register'ımız nereye kadar sayabilir? 65.536. Peki 65.535, çok özür dilerim. Peki biz 65.536'ya geçersek eğer ne olur? Taşma olur. Sonuçta 16 bite sığmaz ve 17. bite taşar. 16 bitin hepsi sıfırla dolar. Yani bizim elimizde 1 0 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 16 tane 0, bir tane 1 olur. Ama bizim R24 ve R25 registerlarımızın içerisinde bu sıfırlar olur. Bu bir değeri ise artık dışarı atılmış olur.
Bu sebepten dolayı branch not equal komutu bir taşma olana kadar, yani 65.536 sayısına ulaşana kadar sürekli burada dönecek. 65.536 kez. Ardından aşağı inecek ve R16'yı biraz azaltacak. R16'mız neydi? 6 idi. Ardından outer loop'a dönecek. R24 ve R25'i temizleyecek. Yeniden buraya girecek ve bizim istediğimiz kadar. Biz 6 kere istemiştik. Onun birazdan hesaplamasına geçeceğiz hemen. İstediğimiz kadar dönecek. Hemen delay'in hesaplamasına geçelim o zaman. Burada gördüğünüz gibi bizim cycle dediğimiz şey nedir? Cycle dediğimiz aslında bir programın çalıştırabilmesi için, mesela bir komutun çalıştırabilmesi için add komutu, branch not equal komutu, bunun çalıştırılması için işlemcinin içerisinde PC sayı, PC counter, program counter dediğimiz bir şey var. Bu arttırılarak bizim programımız çalıştırıyor ve bir kez dönmesi, bir kez dönüp program counter'ı yeniden arttırmak bizim için <clears throat> bir cycle'a bedel demek. Yani bir kez dönüyor şeyin içinde, işlemcinin içinde bir kez dönüyor. Bu bir cycle. Cycle zaten çember demek İngilizce'de de. Bir cycle için bize ne kadar süre gerekiyor? Bu bizim aslında tamamıyla işlemcimiz ve donanımıyla alakalı. Bizim bir cycle aynı zamanda bir periyot eşit tabii. Bir periyotta 1 bölü frekans. Frekans dediğimiz şey işlemcinin yanındaki kristalin veya işlemcinin içindeki kristalin frekansı. Benim kullandığım Arduino'nun üzerinde 16 MHz'lik bir kristal var. Ve o yüzden 1 bölü 16 MHz benim periyodumu verecek. 1 bölü 16 MHz'de 62,5 nanosaniye etmekte. Ben 0,1 saniyelik delay'ler istedim. Hani benim için kullanışlı olacağını düşündüğüm için 0,1 saniyelik bir delay elde etmek istedim. Ben eğer 0,1 saniyelik delay istiyorsam ve bir cycle 62,5 nanosaniye sürüyorsa, ben bu iki değeri birbirine bölersem bana ne kadar cycle lazım olduğunu öğrenebilirim. Bu iki değeri birbirine böldüğüm zaman 1 milyon 600 bin cycle'a ihtiyacım olduğunu gördüm. Ardından bu komutların hepsi bir cycle'da işlemiyor. Bazıları iki cycle'da, bazıları bir cycle'da işliyor. Gördüğünüz gibi add indirect word komutu bizim için iki cycle'a mal oluyor ve branch not equal komutu aslında komut eğer koşul sağlanmazsa geriden L01'e zıplayacağı için iki cycle'a mal oluyor ama eğer koşul sağlanır, pardon, evet, koşul sağlanırsa geri dönüyor ve iki cycle'a mal oluyor. Eğer koşul sağlanmazsa bir aşağıdaki satıra geçeceği için sadece bir cycle'a mal oluyor.
Ardından dediğimiz gibi 65.535 sayısına kadar sayabileceği için biz burada gördüğünüz gibi iki tane add indirect word register komutundan iki tane de hani iki en son tüm taşma olana kadar gidecek. Taşma oldu mu bir cycle'a mal olacak ama genellikle iki cycle'a mal oluyor. Şurada da onu çıkartacağız zaten. Genellikle iki cycle'a mal olduğu için 2 artı 2'den delay 01 komutu 4 cycle'a mal oluyor gibi bir anlam çıkartabiliriz. 4 çarpı bu peki delay 01 ne kadar dönecek? Dediğimiz gibi taşma olana kadar dönecek. Peki taşma ne zaman olacak? 65.535 sayısına ulaşana kadar. O zaman 65.535 kere bu döngü, pardon, 65.536 kere bu döngü dönecek ki bu koşul sağlansın. O zaman 4 çarpı 65.536 diyoruz. Ve bir tane çıkartıyoruz. Bu çıkarmamızın sebebi son satırda artık bu döngüden çıkacağı zaman bu branch not equal komutu doğru olarak sağlamayacak ve bir aşağı satıra geçecek. O zaman bir cycle'a mal olacak. Ben ama burada hepsini iki cycle olarak kabul ettiğim için bir cycle en son satır fazladan kabul etmiş gibi oldu. O yüzden burada eksi 1 yaparak onu dengelemiş bulunuyorum. Bu iki cycle'da burada görmüş olduğunuz clear komutları bir cycle'a mal oluyor ve bu iki cycle'da en son hesaplamalarda ince hesap olsun diye o iki cycle'da ekliyoruz. Toplamda 262.145 cycle bizim bir delay 01 komutunu ve üstündeki komutlarını çalıştırmamız. Yani şurayı saymayalım. Outer loop'un altından şöyle gelelim. Şu clear'lardan. Tam olarak bu kadar komutu çalıştırmamız bize 262.145 cycle'a mal oluyormuş. Tabi şu etrafında gördüğünüz şeyler ne diye soracaksınız. Outer loop ve R16 şeyleri. Bu da biz bu delay loop ve clear'larla belli bir cycle elde ediyoruz ama bizim ihtiyacımız olan cycle'a eşit değil. Çünkü burada tekrar bakarsak biz 1 milyon 600 bin cycle'a ihtiyacımız var demiştik. Ama bizim elimize bu delay ile 262.145 cycle geldi. O zaman biz bu delay 01'i birkaç kez daha çalıştıralım ki, ihtiyacımız olduğu kadar çalıştıralım ki bize gerekli cycle'ı versin. Gerekli cycle'ı versin. O yüzden 1 milyon 600 bini 262.145'e bölüyoruz ve 6,1 dolaylarında bir sayı elde ediyoruz. Bu da hemen hemen 6'ya eşit olduğu için burada görmüş olduğunuz delay 01 komutuna R16 delay 01 subroutine'in hemen altına R16 register'ına 6 sayısını indirect olarak ekle komutunu ekledim. Çünkü bana 6 kere bu şeyin dönmesi gerektiği için hemen burada da R16'yı bir azaltıp burada kontrol yaptım. Eğer R16 0 olursa ret komutuna geçecek ve bitecek. Eğer R16 sıfırdan farklı bir sayı olursa outer loop'a geri dönüp buradan tekrar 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 benim istediğim kadar, yani 6 kere bu komut çalışacak. Ardından R16 0 olacak. Bu komut çalışmayacak. Yani bir aşağı satıra gidecek. Ret yapacak ve delay nereden çağrıldıysa orada bir 100 milisaniyelik delay oluşmuş olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.